Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Paraf Yayınlarından LGS 7 Deneme kitabının incelemesini birlikte gerçekleştireceğiz. Kitabın hemen biraz kapağını inceleyelim isterseniz. 7 denemeden oluşuyor fakat her deneme tabii ki sözel ve sayısal bölüm olmak üzere ikiye ayrılmış. Aynı LGS formatındaki gibi. Yani toplamda 14 tane kitapçıktan oluşuyor kitap. Baktığımız zaman PISA TIMSS kanguru soru tiplemesine uygun, bu son zamanlarda kullanılan çok önemli bir detay. Buna çok dikkat ediliyor. Paraf Yayınları da buna çok dikkat ederek sorularını hazırlıyor. Aynı zamanda özellikle Türkçe sorularında mantık muhakeme soruları mevcut. Soruların detaylarını inceledikçe biraz daha bunu anlayacağız. Paraf video çözüm uygulamasına girerek kitap içerisindeki bütün soruların çözümlerine videolu şekilde ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda kitabın en belirgin özelliği ilk iki deneme konu sıralı olması, diğer 5 deneme ise genel deneme olması. Yani bu ne demek oluyor? İlk iki deneme sözel ve sayısal olmak üzere belli bir müfredatı kapsıyor. Diğer 5 deneme ise tüm konuları kapsayan genel bir denemeden oluşuyor. Sorular MEB'in yeni nesil tarzı sorularıyla hazırlanmış. Burada kullanmış olduğumuz Pizza TIMSS, kanguru, mantık muhakeme soruları dediğimiz kavramlar da aslında yine MEB'in LGS sınavında sormuş olduğu formatla hazırlanan sorular. Gördüğünüz gibi görselli, şekilli, hikayeleştirilmiş sorulardan oluşuyor. Yani yeni nesil diye tabir ettiğimiz sorular çok fazla mevcut kitap içerisinde. Soruların uzunluğu, kısalığı aynı LGS formatında hazırlanmış yine aynı şekilde. Sayfalar çok fazla sıkıştırılmadan görselleri bol şekilde kullanılmış muhteşem kitap aslında. Sayısal kısmına baktığımız zamansa yine aynı şekilde sayısal kısmında da görseller çok fazla kullanılmış. MEB formatında LGS formatına uygun LGS sözlük dili kullanılmış aslında burada da. Evet arkadaşlar, Paraf Yayınlarından LGS 7 deneme incelemesini birlikte gerçekleştirdik. Bir sonraki kitap inceleme videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.